Yeni videodan herkese bol bol selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Herkese cümleten selamun aleyküm. Kanalın en pahalı videosunu çekiyorum. Bakın kanalın en pahalı videosunu çekiyorum. O yüzden bana destek olmayı unutmayın. Yükseleceksek yükselelim, alçalacaksan alçalalım. Konuşamıyorum. Beni arafta bırakmayın arkadaşlar bak. Beni arafta bırakmayın. Yükselelim artık yani. Ya da alçalalım yani, anladın mı? Bir şeyler olsun. Arafta kalıyorum kardeşim. Arafta kalınca deliriyorum yani. Ondan sonra yerel maç yapıyorum kardeşim. Yerel maç yapınca da Mbappe'yi alıyorum. Mbappe'ye gol atamayınca da sinirleniyorum, anladın mı? Niye konuşamadım ben? Çünkü kanalın en pahalı videosunu çekiyorum. <laughs> 65 lira para verdim ben bu oyuna. <laughs> Türkiye diyorum. Türkiye evet. Şartları kabul ediyorum. Sanal para işlemini kabul ediyorum. Evet. Geri bildirim onaylıyorum. İlerle diyorum. İlerledikten sonra tamam. Evet kardeşim. Paris Saint Germain'i alacağım evet. Karşıma da Lionel Messi'yi alayım. Nerede lan Lionel Messi? Messi'ye bir şak diye koyayım da Messi takımdan ayrılsın. Messi'nin yarım kalmış bir işi vardı şeyde. Barcelona ayrılırken yarım kalmış bir işi vardı, onu bir halledelim ya. Şimdi kardeşim bak, Neymar'ı yanlış oynatıyorsun. Bak o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Doğrusunu ben de bilmiyorum ama o hareketi yanlış yapıyorsun. Icardi'yi çek şöyle abi. Icardi'nin yeri orası mı? At kafası diyenler olacak ama oraya tabii ki de şeyi çekeceğim. Di Maria'yı. <laughs> Kimi çekecektim başka? Ondan sonra bak buraya Icardi'yi buraya çekip kardeşim oraya Julian Draxler'i koyuyorum abi. 80'lik Avru'la maç alıyoruz kardeşim ya, anladın mı? Formalar tamam ya, formalar böyle olsun. Başlama vuruşu de başla abi. Daha ne diyeyim oğlum? Daha ne diyeyim ya? Daha ne yapayım arkadaşlar? 65 liralık oyun yani. Cebimde param yok. Ben kanaldan para kazanmıyorum ve gidiyorum cebimden 65 lira veriyorum oyuna videosunu çekmek için. Belki tutmayacak. Ya tutmayacak derken zaten tutmayacak da belki az görüntülenme alacak. Kime kaldı bu 65 lira? <laughs> Bana girdi amına. <laughs> Tamam tamam. Şaka yapıyorum sadece. Muhabbet olsun diye arkadaşlar, olur mu öyle şey ya? Bu, bu arada GTA 5 çekeceğim. GTA 5'e başlayacağım tekrar. Para hilesi isteyen var mı? <laughs> Yok lan yok, artık hile çekmiyorum. Yeter artık. Hile kullanmayın arkadaşlar. Bak ben sinirle bir anlık gafletle hile kullandım. Daha da kullanmam. Hile kullanmam derken hani CS'de hile mile yapıyordum ya, ondan bahsediyorum. Yoksa yani öyle GTA'da falan hile yaparım yani. <laughs> Sıkıntı yok. Evet, UEFA Champions League'den herkese iyi geceler arkadaşlar, iyi akşamlar. Paris Saint-Germain Barcelona karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Messi ayrılabilir takımdan. Mbappe şöyle. Çok güzel. Di Maria'nın koşu yoluna doğru.
Bende. Sal. Çok güzel. Biliyorum offside olduğunu biliyordum oğlum. Mal değilim ama. Ben yanlış yaptım sadece. Di Maria'ya atmak istedim. Mbappe'ye gitti top ya. Ne yapabilirim abi? Benim hatam değil ki ya. Oha, adamı öldürseydin. Aldım aldım al. Oha. Hocam hiçbir şey yok hocam. Allah çarpsın bir şey yapmadım hocam. Aha, Allah belamı versin, Di Maria'nın gidişe bak. Di Maria ne yapıyorsun lan Di Maria? Ne yapıyorsun oğlum? Ya abi ben o topu kaptırdım sandım. Pres yaptım. İşte top bende kaldı. X'e de basılı kalınca pas verdi. Yani tamamen benim hatam. O golü nasıl atamadım ben ya? Oo, çok güzel çıkarttı. Ben de. Al Neymar. Neymar Mbappe'yi gördü. Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe. Mbappe. Ya harekete bak. Çok güzel gol attım yalnız ya. Harbiden çok güzel gol attım. Hadi, baskı güzel sonuç getirecekti orada. Devam et, bizde o top. Hayır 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 hayır. Suarez çok güçlü. Tamam, bizde. Keylor Navas uzun başladı. Ah Mbappe, ne yapıyorsun Mbappe? Suarez dokunuyoruz ama güzel. Hocam hadi. Oğlum ben FIFA'cıyım arkadaşlar, kusura bakmayın ama. Yani yenilirsek falan hani Messi çok güç. Oo, çok güzel müdahale yapmadım mı? Messi'yi de hafif sakatladık orada. Pasa bak Neymar. Hop hareketler.com. Güzel denedim de. Ben de. Çok güzel. Neymar'a doğru. Neymar'a doğru.
Oğlum o top niye onlarda kalıyor ya? Güzel idare ediyorum ama şu anda. Messi mi? O. Güzel. Güzel abi, orada şey falan yaptık. Pres yaptık. Önünü kapattık orta. Oo, ondan çıkmış. Çok iyi. Ha, o top Suarez'e giderse sıkıntı. Oo, Navas. Kaliteli kaleci kaliteli oluyor abi. Şak şak turizmin yavşak Messi'si. Abi Mbappe ne yapıyorsun ya? <laughs> Koşmaya devam edelim. <laughs> Tamam. Tamam. Dur. Bizde bizde. Ya oğlum Griezmann. Suarez. Ben de çok iyi. İki kişi sıkıştırınca hiçbir şey yapamıyorsun tabii. Hayır, Neymar atacaktın o topu, Mbappe'ye değil. Yanlış yaptın bak, o hareketi yanlış yaptın işte. Oh, oha oha. O kaleci mükemmelsin lan. Oğlum Allah, yemin ederim fena sevindim ha. Vallahi sevindim ya. Ulan oğlum çok kötü bir şey yaptım orada. Kimse gitmedi topa. Güzel. Lan çıksana önümden. Koş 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 koş. Abi ne oluyor? Şu, kesin artık şu toplar işte böyle. Lan Neymar aldın sandım bir an ya. Ben de. Ben de dedim. Tamam, ilk yarı 1-0 abi. Güzel. İkinci yarıda gol yemezsek Messi'yi takımdan göndeririz abi. <laughs> Hadi hadi hadi. Basın. Messi. Messi çok kötü oynuyor bugün. Evet, güzel. Neymar'ın kaçışını gördüm bak. Neymar! Ne?
Ben mi dışarı vurdum o topu? Ayağımı sokayım. Diyecek başka kelime yok oğlum. O topu nasıl dışarı vurdum ben? Gerçi dengesini bozdu orada birisi. Adını unuttum şimdi de. Belki ondan dolayı. Çok güzel. Neymar gelsene Neymar. Nereye gidiyor Neymar? Aha sever Neymar buraları. Neymar. Frenkie de Jong. Lionel Messi. Güzel. Messi'ye top oynatmayın da gitsin artık takımdan. Pasa bak be. Dagba. Oh, Frenkie de Jong. Suarez. Suarez kaçmasın. Mükemmelsin. Hop, kaçacağım sandın değil mi? Ee. Güzel taç bizim. Oğlum 1-0 lan. 2 yapmamız lazım. Tehlikeli skor bu. Hareketlere bak hareketlere. Neymar ne yapıyorsun? Abi ne, sen Neymar'sın, 222 milyon eurosun ya. Ayıp yani ya. Şu verdiğin pas 1,5 lira falandı yani. <laughs> Hadi oğlum, hata yapıyorlar işte onlar da. Basın. Hadi, evet evet. Oğlum o topu alıp adama tekrar vermen yok mu? Deli ediyorsun beni ya. Longle. Lionel Messi. Messi'nin dengesini bozduk. Oy Neymar, ay Neymar. Ulan Neymar. Bir an gol sandım ya. Güzel tacı aldık.
Oy, o nereye gitti? İnşallah düzgün bir yere gitmiştir. Lan Neymar az daha hızlı olsam var ya. Lionel Messi. Longle. Longle. Tamam ben de. El hocam, el hocam. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oy. Oy ne vurdum adama be. Neymar oğlum hiç beklemediğim pozisyonlarda hani pres yapıyorum. Tuş orada takılı kalıyor. Onu nasıl iptal edeceğim bilmiyorum da. İşte FIFA'da biliyorum. PES'te bilmiyorum. Orada Mbappe'ye salsaydım topu 2 yapmıştı işte. Bu güzel oyunun üstüne galibiyeti alırsak güzel olacak. Hocam faul hocam. Ben yaptım tamam, faul yaptım evet. Baksana şuna. Adamı patates ettim ya. Sergio Busquets. Langle. Rakitic çıktı, şey girdi. Arthur girdi. Messi hayır hayır hayır. Oy. 90 artı 1 bitti. Messi'yi takımdan gönderiyoruz beyler. Hadi bakalım. Bak şimdi topu dikiyorum ve Messi futbolu bırakıyor. Bitti abi. Messi takımdan gidiyor abi. Messi'yi takımdan gönderiyoruz. Bak bak hepsi üzgün. Neden? Çünkü Mbappe soktu abi. Mbappe soktu. Yani video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip yorum yapmayı unutmayın. Böyle istediğiniz farklı videolar varsa onları da yapabilirsiniz. Başka eklemek istediğim bir şey var mı bilmiyorum. O yüzden şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.